Benzin ve motorinde indirim sonrası fiyat oyunu. Vatandaş isyan etti. Akaryakıt zammını jet hızıyla pompaya yansıtan istasyonlar sıra indirime gelince sistem arızası bahanesiyle yakıt satışını geciktiriyor. Akaryakıt fiyatlarında ard arda indirimler yaşanırken tüketicilerden gelen tepkiler de artıyor. Zamların anında tabelalara yansıdığını ancak indirimlerin de gecikmeli uygulandığını belirten vatandaşlar bazı istasyonların sistem arızası bahanesiyle indirim dönemlerinde satış yapmadığını iddia ediyor. Geçtiğimiz haftalarda hem benzin hem de mazota zam geldiğinde bazı akaryakıt istasyonları resmi açıklamayı beklemeden tabela değişikliğine giderken önceki günkü gelen indirimleri tabelaya yansıtmakta ayak sürttüğü de belirtiliyor. Tüketiciler duruma sosyal medyadan isyan ederek arıza var denilerek indirimler genç yansıtılıyor. Her indirim yapıldığında bu böyle. Evet, bu durum tam anlamıyla zamda roket, indirimde de kaplumbağa hikayesine dönmüş. Vatandaş artık sadece cebine değil aklıyla da dalga geçmesinden bıkmış durumda. Akaryakıt istasyonlarının sistem arızası, yakıt kalmadı gibi bahanelerle indirimi geciktirmesi sadece fırsatçılık değil, aynı zamanda tüketicinin güveniyle de açıkça oynanması demek. Zam haberi gelir gelmez ışık hızıyla tabelayı değiştiren istasyonlar iş indirim yansıtmasına gelince birden sistemde arıza var moduna giriyor. Kusura bakmasınlar ama artık teknik bir arıza değil, etik arıza. Aksi takdirde çıkar odaklı tiyatro her indirimde sahnelenmeye devam eder. Kısaca vatandaş artık bahane duymak istemiyor. Mazotla oynayanlar halkın sabrıyla da oynamasınlar.